Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size kışlık fasulye yapımını göstereceğim. Ben bu şekilde yapıp dolaba atıyorum. Kışın yiyoruz ve yazın yediğimizden hiçbir farkı yok gerçekten. Ne buzluk kokusu var, ne tadında değişiklik var. Ben böyle 6-7 senedir falan bu şekilde yapıyorum. Dondurucuma atıp saklıyorum ve kışın yiyoruz. Hem çocuklar hem eşim gerçekten çok beğeniyor. Size de tavsiye ederim. Şimdi onu nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Daha önceden yapmıştım. Buzluğa atmıştım. Şu an bunu göstermek için buzluktan çıkardım. Ama fasulyelerimi yeni aldım. Onlarla şimdi sizin için yeniden yapacağım arkadaşlar. Ben doğramaya başladım. Sizin için de göstermek istiyorum ama siz nasıl doğramak istiyorsanız o şekilde doğrayıp da pişirebilirsiniz. Biz bu şekilde tüketiyoruz. Önce şu şekilde bıçakla ikiye ayırıyorum ortadan. Sonra küçük küçük parçalar olarak kesiyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Ama siz istediğiniz şekilde dediğim gibi yapabilirsiniz. Şimdi ben 2 kilo aldım. Zaten biraz atmıştım dolaba ama size göstermek için tekrar yapacağım, atacağım biraz daha. Siz artık ne kadar yiyecekseniz o kadar yapıp dilimleyip gerisini göstereceğim. Arkadaşlar ben fasulyelerimi doğradım. Ama size göstermek için ben nasıl doğradığımı da şöyle göstereceğim sizlere. Ben bu şekilde doğruyorum. Evet. Şöyle göstereyim sizlere de. Ben bu şekilde doğradım. Ama siz nasıl doğramak isterseniz o şekilde doğrayabilirsiniz. Arkadaşlar fasulyelerimi yıkadım. Üstüne de domates doğradım. Küp küp doğradım. Kabuklarını soymadım domatesimin. Dediğim gibi siz miktarını kendinize göre ayarlayın ama ben 1 kilo fasulyeye 3 tane domates doğradım. Ve kısık ateşte pişireceğim. O kendi suyunu salana kadar. Yani kavuracağım aslında. Kavurup atacağım dolaba. Böyle ben bir tur karıştırdım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın kendi suyu zaten var. Şimdi o suyunu kendisi çekene kadar kavuracağım.
Arkadaşlar bakın rengi değişmeye başladı. Hala suyu var. Şöyle göstereyim. Kameram. Şöyle bir dakika. Şöyle bakın hala suyu var. Domates zaten kendi suyunu da salıyor. Fasulye de salıyor. Kendi suyuyla kavrulacak. Arkadaşlar fasulyelerim yumuşadılar. Çok yumuşatmayacağım zaten. Çünkü dolaptan çıkardıktan sonra da kışın pişireceğim için soğanla. O yüzden bu şekilde kapatacağım. Kapattıktan sonra soğumasını bekleyeceğim. Poşetleyip dolaba atacağım soğuduktan sonra. Ben bunu kışın nasıl pişiriyorum onu da anlatayım size. Soğanı doğruyorum, kavuruyorum. Ardından salçasını atıyorum. Öyle de kavuruyorum. Kavurduktan sonra fasulyelerimi atıyorum. Bir tık salçayla dolaştırıyorum. Tencerede karıştırıyorum. Ardından da suyunu ekliyorum. Zaten fasulyelerim hafif pişmiş olduğu için yani yumuşacık olmasını bekleyip altını kapatıyorum. Hem pratik oluyor hem dediğim gibi yazdan bir fark olmuyor fasulyelerin. Gerçekten lezzetli oluyor. Tavsiye ederim ben. Arkadaşlar fasulyem soğudu. Şimdi poşete alacağım ve dondurucuya atacağım. Evet arkadaşlar, ben şu an poşetledim fasulyemi. Buzdolabı poşetine koydum. Şu şekilde göstereyim. Böyle bu şekilde bastırarak düz bir şekilde koyuyorum dondurucuya. Çünkü böyle daha az yer kaplıyor. Dediğim gibi soğanımı kavuracağım kışın. Bu fasulyemi dondurucudan çıkarıp çözdürüp soğanımı kavuracağım. Salçamı ekleyeceğim. Salçamı da kavurduktan sonra fasulyemi ekleyip tencerede 1-2 dakika çevirdikten sonra suyunu ekleyip normal yemek pişirir gibi pişireceğim arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Ben dediğim gibi 6-7 senedir bunu kullanıyorum. Belki daha fazla. Bu şekilde yapıyorum fasulyelerimi. Lezzetli oluyor. Aynı yazın fasulye yer gibi gerçekten. Tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler.